Ve bugün gördüğünüz gibi oy oynayacağımız oyunun adı King Arthur's Gold. Oyuna daha dün başladım. Ee, ama güzel oyun. Oyunu ben free olarak oynuyorum. Ama eğer çok bayağı bir gelişince kanalımıza bayağı bir kişi abone olursam, e, eğer bu kanaldan bir gelirimiz olursam söz on sekiz dolar biriktirip size bu full versiyonu alacağım yani.
Birazdan yine konuşuruz.
Onun videolarını çekeceğim. Yani oyun yani
Allah Allah.
güzel, gerçekten güzel oyun ama paralı üyelik olmadığı için
Ah ah. Kimle başlayalım önce?
böyle oynayabiliyorum anca.
Erkam'la mı? Ayda. Erkam'la başlayalım. Ya Erkam sahneye çıkınca Hülya baktım dedim bakmayacağım. Yani bugüne kadar bu sahneye çıkan en karizmatik erkek sensin bence.
Öf, bunu mu izleyeceğiz ya? Sizin birbirinizi yemenizi mi izleyeceğiz?
Bir bakalım ya şeyin de.
Yani
Şurada seyircilerim izliyor.
Kimin zaten
çok etkileniyorum ya. Çok karizmatik.
Ya bir ölün be.
Çok karizmatik, bakmayacağım. Kenara çekilsen seni görmek istemiyorum.
Ya işte
Ayda.
düşündüğünüz gibi server yapması, tam server yapması demedim.
Öyle, öyle zaten.
Bulması tam bir eziyet.
Öyle olmasa zaten karşımızda olmaz ama ben yani karizmatik Mustafa ya. Karışma yorumuma, karizmatik adam. Değil mi kızlar? Ayda. İbrahim Tatlıses'in e, bir parçasını okumak yürek ister, güç ister, özgüven ister.
Öf, yine birbirlerini. Ya şu Fraps'larla durdurulmuyor videolar.
Sen de bunlardan birisin. Tebrik ediyorum.
Seninki çok
Neyse. <laughs> Altta ya da üstte gördüğünüz gibi bu tanıtım amaçlı bir videoydu.
Herkesin.
<laughs> Şimdi karar verdim buna.
Ayda resmen şarkıları ezerek ve e, sonunu da cevap hani vardır ya böyle şarkıyı gömersin, gömersin, vaktini verirsin.
Ee, ha bu arada bugün video gelmedi. Bu yüzden iki video yükleyeceğim. Bu iki videodan biri bu tanıtım olacak. Bir de yeni programa geçtim. Fraps. Artık daha uzun videolarla karşılaşacağız.
Öyle okuyor ve çok insanın suratından, şurasından gerçekten delip geçiyorsun.
Yani kısa kısa videolar ama Don't Starve'da öyle bir sorun olabilir yani.
Ee, ben seni geçen e, iki
Hoşçakalın.